Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şeyden bahsedeceğim. Supercell'in eşleşme sisteminden bahsedeceğim. Normal Brawl Stars'a girelim. <clears throat> Şu an ana hesabımdan gösteriyorum. Biraz düşük kupayım. Bir göstereyim hemen. Şöyle oyunun sesini kısaraktan. Sesim gelmeyebilir çünkü. Şimdi arkadaşlar arkadaş şey yapıyor. Bakın şimdi yirmi bir bin yedi yüz kupayım. Karşıma gelen rakibe bakın. seksen yedi bin kupa, yüz bin kupa olmuş. Şu an Master. Önceki de Master. Ve adamda Kral Frank var. Ve adamın hesabı da şu şekilde. Karşıma gelen rakip bu. Nasıl bir eşleşmeyse artık. Nasıl yendin diye soracak, soracaklarınız vardır. Arkadaşlar şeyle yendim. Geldim geldim. Adam gazı öldü. A F K'ydı. Bu ne yani, yüz bin kupa olmuş. Yani bu da böyle bir eşleşme diyelim. Hoşça kalın ve bay bay.